Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Antep tava yapacağım. Malzemelerim önceden hazırladım. üç adet orta boy patates küp küp doğradım. Koyalım bir kenarına. Evet. üç adet de patlıcan. Yine aynı şekil küp küp doğradım. Sonra yeşil biber dört adet. İsterseniz daha fazla da yapabilirsiniz siz. Kırmızı biber üç adet de kapya biberi. Evet. iki adet orta boy kuru soğan. Onu da koyuyorum. Evet. üç adet domates. Kabukları soyulmuş. Kalan patlıcanlarımı tekrar evet arkadaşlar. Şimdi etimize üç yüz gram dana etim vardı. Onu da önceden haşladım.
Evet. Şimdi sosumuzu hazırlayacağım. iki yemek kaşığı domates salçası koydum. Bir yemek kaşığı biber salçası. Biraz zeytinyağı. üç diş sarımsak. Baharatlar olarak iki tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı pul biber. Bunları da ekliyoruz. Güzelce ılık su, bir su bardağı ılık su açmak için. Bir su bardağı daha koyacağım ılık su. Hazırladım o sosu. Şimdi malzemenin üstüne döküyorum. Güzelce harmanlıyorum. Şimdi daha önce ıslattığım yağlı kağıdı üstüne koyacağım. iki yüz derece fırında kırk beş dakika pişireceğim.